Bugün. Slot makineleri var arkadaşlar. Paramı harcayayım biraz. Şöyle. Bunların üçü hangisinden çıkarsa, aynı çıkarsa üçü o itemden veriyor. Ama eğer üçü aynı olmazsa hiçbir şey vermiyor. Yani tamamen şansa bağlı. Buradaki sistemde butona tıklıyorsunuz, otomatikman paranızı çekiyor. Kağıt kaç geldiyse o kadar şey geliyor. Bu arada çok pis kâra geçtim. Birinden 16 tane altın, birinden elmas geldi. Böyle kârlar zor olur.
Maşallah. Bize gelmiyor.
<laughs> Size gelmiyor. Burada bilgilendirmeler her zaman olacaktır. Okuyabilirsiniz. Burada şans kasası var. Güzel bir küçük bir oyun olarak geldi. İndirim 175'te 125'e çektik.
Hatta bir tane alalım.
Buradan alıp aynen göster istersen.
Şöyle arkadaşlar, bir tane aldık. Buradan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz da. Onun bir sınırı vardı Arda. Kaçtı? Sınırı vardı sanki.
Sınır yok şu an.
Yok mu?
Bakayım şuraya.
Öyle hatırladım da.
Şu an tam sınırı yok.
Evet, tamam o zaman istediğiniz kadar alabilirsiniz.
Sonsuza atadım. Aç sen kanka. Sol tıkla ön izleyebiliyorsunuz. Sağ tıkla açıyor.
Öyle arkadaşlar. Kömürdür, altındır. Bütün madenlerin hepsi burada. Şansınıza göre buradan bir maden geliyor. Bana kızıltaş geldi. Evet.
Yani çok da iyi değil, hatta zararda arkadaş şu an.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada mimarımız Tunca selam söylüyorum.
Merhaba, merhaba. <coughs> Gitti.
Yapıların çoğunu o yaptı. Bu arada chatte de şöyle mini gamesler oluyor. Sadece şu an chat'i susturduğum için sadece ben yazabiliyorum. <laughs> Bana küfür ediyor olabilir diğer arkadaşlar şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Chat şu an susturulu arkadaşlar. Kimse bir şey yazamıyor ben hariç. Bir de sunucunun şeyleri geliyor. O yüzden kimse bir şey yazmıyor. Yoksa aktiflik var. Daha fazla da oluyor bazen. Burada yeni gelen güncellemelerden haberdar ediyoruz herkesi.
Burada güncellemeler var.
İleri atlatalım gelmeyen varsa diye. Daha çok şey geldi ama buraya sığdıramıyoruz. O kadar şey getiriyoruz arkadaşlar. Burada da yeni eklediğimiz kredi fiyatları ve VIP fiyatlandırmalarımız var. Buradan gösterebilirsin kanka.
Evet böyle. Bu arada oyun parası yani, gerçek para değil. <laughs>
Evet, şu an VIP'ler oyun parası. Oyun parası da gerçek parayla isterseniz alınabiliyor. Türk lirasıyla. Şunun 8 yazmıyor yanlışlıkla. 9. Manava gidelim arkadaşlar. Manavda da çiftçiler için yaptık manavı. Manavda çiftçilerin ürettiği ekinler daha pahalıya satılabiliyor. Sadece satış kısmı var. Alış kısmını eklemedik slash markette olduğu için. Slash marketi de gösterebilirsin Orhan.
Slash market hemen.
Böyle VIP komutlarını bir araya tutacak bilgi sistemi de ekleyeceğiz en yakın zamanda.
Böyle arkadaşlar. Bütün yemekleri falan alabilirsiniz. Redstone sistemleri de var burada. Bu şekilde. Zaten sunucuya geldiğiniz zaman daha net görebilirsiniz yani.
IP'yi açıklamaya koyar zaten Orhan.
Aynen koyacağım.
Şey yapmayayım artık. Burada oduncu. Arkadaşlar oduncu da oduncular için güzel bir sistem. Alt taraf alış, üst taraf satış. Oduncular üst tarafa böyle çıkıyor ve satıyor istediği fiyatı. Burada nasıl satacağını da gösterelim. Mesela odun vereyim sana kanka.
Aynen.
Şuradan. Akasya vereyim mesela. Al kanka sat mesela. Sol tıklayıp evet, sol tıkla 64 yaz.
64 tane var. Aynen sol tıklıyoruz.
Ne kadar satmak istiyorsanız 64 yazmak zorunda değil.
Burada 60.
Ne kadar varsa envanterinizde.
Burada yazar arkadaşlar.
Zaten envanterinizde ne kadar olduğu da sol alta geliyor.
Ve sattı.
Ve sattığı parası otomatikman hesabına yatıyor.
Geliyor.
Kanka withdraw komutunu göster istersen. Withdraw miktar.
Arkadaşlar bu komut sayesinde paranız gidiyor. Fakat banknot şeklinde elinize geliyor ve banknotu sağ tıkladığınızda miktar kadar hesabınıza yatıyor. Sadece banknot olarak geliyor. Hiçbir şey değişmiyor. Paranız eksilmiyor veya azalmıyor.
Evet.
Yaptın mı kanka?
Evet kanka.
Eline çektim parayı. Tamamdır.
Bitti ama.
Burada Aso Cafe var. Arkadaşlar Aso Cafe'de güzel bir şey eklemek istedik. Zaman geçirmek için.
Bir dakika kanka.
Çok bir olayı yok. Ama buraya da olay ekleriz. Sadece şu an balkabağı turtası satılıyor içinde. Göster kanka üstünü falan.
Böyle arkadaşlar.
Üst kata buradan çıkılabiliyor. Bu yapıları da Tunç'la yaptık.
Aynen.
Çoğunu Tunç yaptı.
Böyle bir yapı.
Orhan da yeni rehber oldu. Hayırlı olsun diyelim.
<laughs>
Abi bu arada Orhancığım bir şey yapalım ya.
Ne kanka?
Şunu bir gösterelim yani. Hemen. Şunu reloadlayayım. Tamam. Yaptım. Şuradan binelim. Arkadaşlar bu şekilde sunucuda zengin olabilirsiniz. Böyle arabalar gidebilirsiniz. Bunun hızını arttırdım bu arada. Acayip hızlı gidiyor.
Bu arada arkadaşlar burada da bir krallık ev var.
Kanka bu arada sen sürebilirsin, al.
Orada aynen bir sürelim.
Sen de sür, görsün herkes. Biraz laglı gidiyor olabilir arkadaşlar. O sunucundan kaynaklı, plugin'den kaynaklı. Çünkü Minecraft'ta eklentiyle eklemek zor oluyor. Şu an çapa görev görüyor aslında.
Böyle arkadaşlar.
Eklentiyle olduğu için böyle duraksamalar olabiliyor.
Aynen. Texture pack'i indirmeyi unutmayın bu arada. Texture pack'i de açıklamaya koyarım ben.
Texture pack de koyulur, evet. Orijinal sitesinden hiçbir virüs yok arkadaşlar.
Çok hızlı arkadaşlar.
Araç gayet hızlı. Yeni hızlandırdım config ayarlarından.
Üstte de bu arada yakıt var.
Daha da hızlı.
Dediğim gibi aynen.
O yakıt, bu arada benzin istasyonuna sür istersen şuradan.
Benzini şöyle sürelim.
Biz de gidelim arkadan. Fly vereyim Tunca'da.
Biraz lag var ama neyse.
Aslında lag'dan dolayıdır o duraksamalar.
Öndendir büyük ihtimal ya.
Plugin'den dolayıdır.
<laughs> Biraz çarptım arkadaşlar ama.
Tamam aldım şimdi kanka, benzin fiyatlarını göster istersen.
Şöyle.
Litresi 300 dolarda ilk geldiğinde şu an 175 dolara kadar indirdik. Pahalı olmasın diye.
Aynen. 5 litre. Burada 50 litre var. Benzin bidonu.
Fiyatları zaten kolay gözüküyor.
Aynen.
Sol tıklayınca hepsine gözüküyor fiyatlar.
Burada da gene arkadaşlar var. 75 litre. Burada da 100 litre var. Bunların gene fiyatlarına sol tıkla bakabiliyorsunuz.
Burada da arkadaşlar dekorasyon olarak yaptığımız şey var. Marketimiz.
Evet.
Benzin marketimiz.
<laughs>
<laughs> Tamamdır şimdi. Şunu da bilelim. Şöyle gidelim. Warp'lar yazalım. Warp'ları teker teker tanıtalım kanka istersen. Pazardan başlayalım.
Warp, pazar.
Biraz yorulacağız.
Aynen.
Pazardan başlayalım. Arkadaşlar bu da pazarda ürünleri satabilirsiniz, ürünlerinizi. Tabii pazarın belli fiyatı var. Günlük 11.060 dolar tek pazar şu anda. Burada hatta satan bir arkadaşımız olacaktı. Gel kanka.
Geliyorum.
Heh, burada. Sattığınız ürünler üstte böyle çıkar arkadaşlar. Sol tıklayınca fiyatını görebilirsiniz. Arkadaş satıyor mesela şu an.
Şu an mesela bir gap'i 30'a satıyor.
Mesela bakayım. Şu an stok kalmamış. Stok sıfır hepsinde.
Aynen.
Almışlar. Var yazalım. Başka bir warp'a gidelim arkadaşlar hemen. Kanka ormana gidelim. Warp orman.
Var orman.
Warp ormanda odunlarınızı arkadaşlar toplayabilirsiniz. Düşüneceği gibi. Bu arada Orhan senin görmediğin plugin ekledim kanka, gel.
No. Oo.
Arkadaşlar yeni sistemimiz bu. Bu yönde. Gayet güzel çalışıyor.
Bayağı güzel.
Güzel hareketlilik eklesin diye ekledim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi slash warp'lar yazarak başka bir warp'ımıza gidelim. Banka. Gerçi bankayı göstermiştik. Bankadan sonra ne var? Galeri var. Galeriye gidelim kanka. Galeri güzel warp'lardan birisi. Galeri arkadaşlar bu şekilde.
Buradan arkadaşlar istediğiniz şeyi, ya parasını direkt bir tane mi almak istiyorsunuz?
Aynen, burada motor mesela şu an bug'a girmiş, yok şu an.
Gidiyorsunuz. <laughs>
Bunlar düzenlenir.
Aynen.
Zaten gözüküyor ne alacağınız sandığın üstünde. O yüzden çok da önemsemiyoruz. Fiyatlar normal arkadaşlar. Sunucuya girince anlayacaksınız. Kolayca para kasabilirsiniz zaten. Bir üst kat da var. Son olarak. Orada bir sürü araba var. Tek tek ekledik. Uçak ve SUV.
Mesela uçak var.
Yakın zamanda da helikopter ekleyeceğim arkadaşlar. Gayet güzel. Hatta uçağı bugün bir test edebiliriz.
Olur.
Hatta alayım hemen uçak şuradan bir tane. Tamamdır. Gel kanka test edelim. Orhan binebiliyorsunuz uçağa. Arkanıza adam alabiliyorsunuz.
Ama arkadaşlar yani alamıyorsunuz uçağı.
İki kişilik.
Uçağı alabiliyor muyduk kanka?
Uçağa parayla alınabiliyor.
Yok kanka şey envanterinde yani direkt shift ile sağ tık yapınca hani.
Alınıyor, alınıyor.
Tamam o zaman.
Gel kanka arkama.
Şöyle.
Tunç uçarak gelsin.
<laughs>
Uçağın hızı da çok fazla. En yüksek uçağın hızı.
Bayağı iyi.
Az gibi gözüküyor olabilir ama havada olduğumuz için ondan dolayıdır.
Buradaki balonlara da geleceğiz arkadaşlar birazdan.
Evet, balonları da Tunç'la yaptık arkadaşlar. Yakın zamanda havalara daha güzel şeyler yapmayı da planlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu 3 tane var balonlardan. Burada otoparkımız var. Gayet büyük bir yapı oldu.
Otopark var.
Şöyle süzülelim. Yeni yapılan yolları göstereyim arkadaşlar. Yeni yapılan yollar da şurada. Gayet geniş şeritli yollar oldu. Buraları yeni binalar ekliyoruz. Daha göstermediğimiz, gösteremeyeceğimiz çok warp var. O yüzden arkadaşlar siz sunucuya girip hepsini görebilirsiniz.
Aynen.
Dün eklediğimiz warp var. Warp muhtarlık. Burada muhtar olan arkadaşımız çalışmalar sürdürebiliyor. Artı dekorasyon.
Buradan gelip muhtarın arkadaşımız burada çalışabilir mesela. Şöyle oturup çalışabilir.
Aynen.
İstediği şekilde. Gayet güzel bir yapı olduğunu düşünüyoruz. Slash warp'lar yazalım.
Bu arada bu binayı da gene Tunç yaptı.
Evet. Bir sürü arsa var arkadaşlar. Arsaları göstermek istemiyorum zaten. Normal arsa yani. Maden var. Maden gayet iyi. Maden normal maden. Onu da göstermek istemiyorum.
Biz gene bir gidelim arkadaşlar. Bir madene bakalım şu an. Ya şu anda maden bu şekilde.
Aynen maden bu şekilde. Şuradan açılabiliyorsunuz.
Bu şekilde arkadaşlar. Buradan girip madeninizi yapabilirsiniz. Şu an biraz <laughs> şey olmuş da yani.
Kanka sıcak hava balonuna gidebiliriz. Warp sıcak hava balonu.
Aa, heh, şu an.
Şeyden warp'lardan gel. Tamamdır. Burası arkadaşlar.
Burası.
<laughs> Orhan yapamadı ama ya, yapabileceksiniz kolayca.
<laughs> Görmedim arkadaşlar.
Warp'larla son satırda. 2500 dolarınızı otomatikman çekiyor. Buradan çevreyi seyredebilirsiniz. Gayet güzel. Burada da Orhan'ın yapmış olduğu kiralık bir ev var. Atlayarak herkesi, hatta Orhan'ı çekeyim.
Kanka TP'leyebilirsin. Heh.
Kaçmış? 24.500 dolar günlük. İçi de bu şekilde mesela. Böyle birçok ev var. Arsa da birçok arsa var.
Buradan bir günlüğü arkadaşlar 24.000 lira. Yani 24.500 dolar.
Evet, birçok arsa var, birçok ev var. Hatta bazı evleri de gösteririm. Şurada bazı evler var. Hemen getiriyorum seni.
Hı.
Şu evden mesela devam et. Hatta bu Orhan'ın eviymiş sunucuda.
Bu ev benim, aynen benim evim.
Bir tane daha böyle bir ev var. Kopyaladım aynısını. Ve sahipsiz şu anda. Gel kanka gösterelim şimdi.
Aynen, gelip satın alabilirsiniz.
Alt katı ve üst katı da bulunmakta. Alt katı depo olarak kullanabilirsiniz. Üstelik çok da güzel duruyor yani. Ferah. İstediğiniz şekilde evi aldığınız zaman kırıp döşeyebiliyorsunuz bu arada. Normal sunucularda ConConCraft sunucularını sadece koymaya izin verirler. Fakat biz oyuncularımıza güvendiğimiz için kırmaya da izin verdik. Ve bu kadar. Ortadan da direkt evden çıkabilirsiniz. Gayet güzel bir ev. Burada da Orhan'ın yapmış olduğu bir ev var. Hatta zaten arkadaşlar yapıların sahiplerini buraya yazıyoruz. O zaman adı Eş Orhan'mış. Eş Orhan kalmış.
Aynen.
Burada üst katı var. Biraz boş ama gelip döşeyebilirsiniz alıp. Hatta burası alınmış, pardon.
Hatta restoran gelmiş, almış aynen.
Ali adlı arkadaşımız almış. Şurada klasik ConConCraft evleri var. Hemen getireyim.
Burada.
Klasik ConConCraft evleri arkadaşlar. 101.000 dolar şu anlık.
Aynen.
Bunlara zam gelebilir, indirim gelebilir. Bunların fiyatı sabit kalacak diye bir şey yok arkadaşlar. Şurada evin içini göster kanka istersen, default evin içine.
Evin içinde bir bakalım, geliyorum kanka. Heh.
Şöyle.
Burada arkadaşlar klasik çalışma masası, sandık, fırın, yatak filan yani.
Üst katı bu şekilde. Mutfağımsı bir yer var.
Üst katta böyle.
Alt kat da var arkadaşlar. Böyle depo alanı gibi. Buraya sandık açalım.
Evet, alt kata da istediğinizi depolayabilirsiniz.
Aynen.
Eğer zindan gibi geliyorsa o demir parmaklıklarla camları falan değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Yeni yolların orayı göstereyim arkadaşlar tekrardan. Hatta kopyalanmış evi de göstereyim hemen.
Tekrar. Evet.
Kopyalanmış ev burada arkadaşlar, burada. Şu an fiyatı 145.900 dolar. Ucuz bir fiyatı var.
Burası da gene benim evim gibi aynı arkadaşlar.
Evet, aynısı, göstermeye gerek yok. Şöminesi kapalı bir tek. <laughs> Şurada muhtarlık var, az önce gösterdiğimiz. Buraya yapıştırdık. Şurada da bir kiralık ev var.
Burası.
Burada kiralık demişim, satılık, özür dilerim.
Aynen.
201.500 dolarlık bir ev.
Böyle arkadaşlar.
Orta katı bu şekilde. Üst katını hatırlamıyorum ama bakalım. Üst katı güzel. Yatak odası. Çalışma masası var. Buraya oturabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada bunların hepsine.
Aynen.
Oturma şeyi var. İzni var. Alan kişi için var tabii. Alt katı da bakalım. Büyük ihtimal evet. Depolama olarak kullanılmış. Gayet güzel. Madenlerinizi pişirebileceğiniz bir alanı var. Süper. Son olarak son şeyimiz olsun. Hatta son olmasına gerek yok. Bir fırını da gösteririz. Fırını göstermedik. Şuraya gösterelim. Son iki yapımız kaldı. Aslında daha var. Videonun fazla uzamaması için yapıyorum. Gelip daha fazlasını keşfedebilirsiniz.
Buraya da arkadaşlar böyle.
129.050 dolar. Burada arkadaşlar. Bu da Orhan'ın yapmış olduğu bir ev.
Modern bir ev arkadaşlar bu.
Güzel. Buradan süper manzarası var. Sıcak hava balonu vesaire. Fırın, galeri, hastane. Bir tane daha kiralık evin o güzel manzarası oldu.
Bu arada arkadaşlar şurada da arsalar var gene. Şuralarda.
Evet şimdi. Fırına gidelim. Var fırın yazabilirsin kanka.
Tamam kanka. Şöyle arkadaşlar. Burada da fırınlar var.
Burada fırıncı mesleğini de yapabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Fırıncı mesleği de aktif. Üst tarafta da buğday ve ekmeği satabilirsiniz. Tabii çok yüksek fiyatı normale göre satabilirsiniz. İşlevi olsun istediğimiz için böyle yaptık. Fırıncı olmak da şöyle arkadaşlar. Her yemek pişirdiğinizde belli bir para geliyor hesabınıza. Belli bir diyorum çünkü ara sıra değiştirebiliyoruz dengelenmesi için mesleklerin. O yüzden belli bir diyorum.
Orada meslek de seçebilirsiniz.
Burada yeni yapmış olduğumuz yolun kesişim noktası var. Buraya daha çok güzel yapılar eklenecek. En yakın zamanda dolduracağız buraları. Daha çok yapı var. Bazı evler daha şuralarda. Bir tanesini göster istersen.
Aynen buralarda.
110.000 dolarmış bu da. Burada pazar var. Direkt güzel bir pazar. Bayağı hoş.
Kiralanmış. <laughs> Arda kiralamış.
Hatta ben kiralamışım.
Böyle arkadaşlar.
Ne zaman bitiyor? Bu 3 günlük bir ev yapı. 3 günlük olduğu için ben 2 gün önce kiralamışım muhtemelen.
Aynen burada saati de yazıyor arkadaşlar şöyle.
O yüzden. Evet, saat saatine, dakikası dakikasına yazar arkadaşlar kiralık evler.
Tarihi.
Bu da kiralık bir ev. Çok güzel olduğunu düşünmüyoruz zaten, biz yapmamıştık bunu.
Aynen bu Map almıştık arkadaşlar. Oradan gelen bir şey.
Evet. Ama yapıların 20-30 yapıyı en az biz yaptık. Sadece böyle 4-5 yapı var. Yapı şey olmadık. Default evleri saymıyorum tabi. Karakolu hepsi restore edilmiş. Sadece bu bizim yapımız değil şu an. Sunucudaki. Bu da kötü bir yapı o yüzden. 13.500 dolar bir günlüğü. Gayet güzel. Sunucu tanıtımımızın burada sonuna gelelim.
Karakolu gösterelim mi karakolu? Karakolu.
Ha, karakolu da mı gösterelim?
Biraz. Aynen gösterelim.
Tamam, karakolu da gösterelim. Burada hapis şeyi var arkadaşlar. Hatta Orhan'ı bir hapse atayım ben.
<laughs>
<laughs> Polis jail. Bu arada arkadaşlar polis olanlar da atabiliyor. O yüzden gayet güzel.
Aynen.
Bir dakikalık atayım. Sonra bir dakika bekletmeyeceğim, ışınlayacağım. Burada arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yok.
Aynen doğru.
Hatta dene kanka, camı falan kırmaya bir şeyler dene.
Şöyle arkadaşlar, kırılmıyor yani. Bu arada komut da yazılmıyor yani, atıyorum fırın yazalım, var fırın.
Komut da yazmayı dene kanka. Komut hub falan. Sadece kurucunun çekmesi lazım. Operatörün çekmesi lazım size.
Olmuyor yani. Böyle tuvalet var. <laughs> Yatak var. Çok kalmanızı tavsiye etmem ama. <laughs>
Gel kanka. Şu an hala komut yazamaz bir dakika boyunca mesela.
Aynen.
Gayet korumalı bir sistem. Evet, sunucu tanıtımımızın burada sonuna gelelim arkadaşlar. Gayet güzel bir sunucu olduğunu düşünüyoruz. Gelmenizi tavsiye ederim. 1.12.2 sürümünde ASOCraft.aternos.me sağ tarafta scoreboard'un en altında görebileceğiniz üzere. IP'miz de bu. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Orhan da kapanışı yapsın.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmek bulunmaktayız. Ben açıklama kısmına yazacağım bütün bilgileri. IP falan. Gelmeyi unutmayın, güzel bir sunucu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Oldu bence.